Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarifle karşınıza geldim. İnanılmaz lezzetli ve çok güzel kabaran bir tarif. İçinde maya ve kabartma tozu olmadığı halde bu kadar güzel kabarmanın tek bir sırrı var. İçine koyduğumuz malzemeden kaynaklanıyor. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuz için gerekli malzemelerimiz bir su bardağı kaynar su. Biraz önce demek istediğim buydu arkadaşlar. Kaynar suyla pişimizi hazırlıyoruz. İçine maya ve kabartma tozu kullanmıyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum sadece. Ve iki buçuk su bardağı unumun hepsini ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Önce kaşıkla toparlayın, daha sonra elinizle yoğurun. Çünkü kaynar su kullandığımız için Allah muhafaza eliniz yanabilir. Artık elimle yoğuruyorum. Hamurum ılıdı. Bu şekilde güzelce yumruklayarak hamuru toparlıyorum. Kesinlikle fazla un eklemeyin. Bu şekilde gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Evet, hamurumuz hazır. Şöyle sizlere yakından da göstereceğim kıvamını. Bakın bu şekilde ele yapışmıyor ama yumuşacık bir hamur. Şöyle yuvarladıktan sonra ortasına bir delik açıyorum ve elimle tekerlek şeklinde yuvarlıyorum. Döndürüyorum. Evet, ortasından keserek şöyle uzunlamasını hamuru bezeyi ayırıyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı tek tek okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum. iki üç tane gözüme takılan yorum oldu. Bunlardan biri şöyleydi. E, hamurum, şekerim, tuzum vesaire bu şekilde konuşuyorsunuz. Neden öyle konuşuyorsunuz diyerekten mesaj gelmiş. Belirtmek istedim. E, ağız alışkanlığı, tamamen ağız alışkanlığı. Bu kadar e, ufak kelimeleri takılı kalmayın lütfen. Bizler de sonuçta insanız. Gerçekten çok emek var bu videolarda. Seslendirmesi, montajı, e, video çekimi çok zor gerçekten. Onun için lütfen affınıza sığınıyorum. E, sizleri çok seviyorum. Buradan toplu bir cevap vermiş olayım ve tarifimize devam edelim. on iki tane beze elde ettik ve güzelce bezelerimi yuvarlıyorum. Üzerini streçle örterek bezelerimi açmaya başlıyorum. Mutlaka üzerini örtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde üzeri kabuk tutar ve açılırken hiç güzel olmaz.
Evet, bezelerimden bir tanesini alıyorum. Çok az bir un serperek, çok değil kesinlikle, çok az bir un serperek, e, bezemi açıyorum. Küçük bir merdane ile açıyorum. Bu şekilde açtım ve ortasına haşlamış olduğum ve ezdiğim patatesi ekliyorum. Ve rendelemiş olduğum kaşar peyniri ilave ediyorum. Bolca kaşar peyniri kullanıyorum. Kesinlikle, e, hamurumuz patlayarak kaşar peynirleri erimiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde üzerini örterek şöyle yanlarını ve kenarlarını bastırarak düzeltelim. Daha sonra kesme aparatıyla bu şekilde keserek dikdörtgen bir şekil verelim. Dilediğiniz şekle verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yuvarlak, ister üçgen. Ben bugün bu şekilde tercih ediyorum. Tekrar üzerini örtüyorum. Bakın yapmış olduklarımı da aynı şekilde üzerine örtüyorum. Çünkü diğerlerini açıncaya kadar vakit, vakit kaybolacaktır ve üzeri kabuk tutacaktır. Hiç hoş olmayacak. Bu şekilde devam ediyorum bezelerimi açmaya. Çok aşırı ince olmasına gerek yok. Çok da kalın olmuyor zaten. Tekrar bu şekilde patatesimi koyuyorum. Dilerseniz patatesin içerisine maydanoz da ilave edebilirsiniz. Hiç kaşar peyniri kullanmayabilirsiniz. Dilerseniz de e, normal peynir ve maydanozla da yapabilirsiniz. Yani mutfakta çareler kesinlikle tükenmez. Evde ne malzemeniz varsa onları kullanabilirsiniz. Bu şekilde kenarlarını düzeltiyorum ki kapatırken daha rahat edebileyim. Şöyle üzerine yine kapattım. Kenarlarını iyice parmak uçlarımla bastırıyorum ki açılmaması için. Daha sonra kesme aparatıyla bu şekilde kesiyorum. Kalan hamurlarımı tekrar e, beze yaparak açacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok pratik bir yapımı var. E, çok da kolay. Hiç hamurunda beklemiyoruz. Maya yok, kabartma tozu yok. E, kabartma tozu ve mayayı alerjisi olanlar için inanılmaz bir tarif. Hiç yağ çekmiyor. Kesinlikle yağ çekmiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde hazırladım. Bütün e, hamurlarımı bu şekilde hazırladım ve kızgın yağın içine bırakıyorum. Kesinlikle yağınız çok kızgın olsun. Altını orta derecede açtım. Ve üzerine bu şekilde sürekli yağ ekleyerek kızartın. Üzeri böyle çipil çipil çok güzel bir görüntü oluyor.
Evet, videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Hepinizi desteklerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde yağını süzdürerek alıyorum. Kağıt peçete kullanıyorum fazla yağını alması için. Şöyle göstereyim tekrar. Üzerini sürekli bu şekilde yağla pişiriyorum ki hem kabarsın hem üzeri böyle çok güzel bir e, renk versin istiyorum. Şöyle göstereyim. Çok hafif bir e, pişi tarifi. Çok da lezzetli. Yağ çekmiyor. Biraz sonra da yağ miktarını göreceksiniz. Hiç yağ çekmiyor. Üzerindeki olan yağını da zaten kağıt peçeteyle alıyoruz. İçi yumuşacık, dolgulu, nefis bir pişi tarifi. Denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Şöyle bütün pişilerim pişti ve sizlere göstereyim. Diğer yarısı yendi bile. Çocuklar gerçekten çok sabırsız oluyor. Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık. İçinde patates, kaşar, gerçekten çok lezzetli bir tarif. Şöyle sizlere yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Evet, gerçekten enfes bir lezzet oldu. Bu tarifi kahvaltılarınızda, hatta sahurda bile yapabilirsiniz. Yağ çekmediği için sizleri hiç susatmayacaktır. Gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Şöyle tekrar bölmek istiyorum. Tekrar göstermek istiyorum. İçinin her yeri dolgulu, yumuşacık bir lezzet oldu. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum sevgili takipçilerim. Soru ve görüşleriniz olursa yorum kısmını yazarsanız oradan yardımcı olmak isterim. Bir dahaki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.